De Marke Mini Series'de bugünkü konuğumuz Formula 1 tarihinin en özel pilotlarından biri. 4 kez dünya şampiyonu Sebastian Vettel. 3 Temmuz 1987'de Batı Almanya'nın Heppenheim kentinde dünyaya geldi. Hayatında henüz çok fazla mesafe kat etmemişken 3 yaşında babasının yılbaşı hediyesi olarak aldığı go-kart aracıyla yarış kariyerine başladı. Nihayet 1994'te 7 yaşındayken yerel bir karting yarışı kazandıktan sonra idolü ve kahramanı Michael Schumacher'le tanıştı. Schumi, Gerhard Berger'i aradı ve "Gerhard, burada bir çocuk var ve çok hızlı. İsmi Sebastian. Mutlaka bir göz atmalısın" dedi. Vettel, kartingde kazandığı çoğu kupasını Schumi'den alıyordu ve bu yüzden de kendisine hep hayranlık duydu. Aynı zamanda idolü olarak gördü. Gel zaman git zaman. Genç Sebastian büyüdü ve artık daha büyük serilerde yarışmak için vakit gelmişti. Yıl 2005, seri Formula 3. Rakip Lewis Hamilton. Geleceğin bir aynası gibi adeta. Yeteneği 2005 yılında BMW tarafından fark edildi ve 2006'da BMW Sauber'in test pilotu oldu. 2006 Türkiye Grand Prix'sinde ise antrenmanlarda ilk defa piste çıktı. 2007. Her şeyin değiştiği o yıldı. Kubica'nın Kanada'daki korkunç kazasından sonra BMW Sauber'le Amerika Grand Prix'sinde kariyerindeki ilk yarışına çıktı. 8. olup henüz 19 yaşında puan alarak o dönem için F1 tarihinde puan alan en genç sürücü oldu Sebastian. Formula Renault şampiyonasında lider giderken Toro Rosso'dan tam zamanlı bir teklif aldı ve düzenli olarak F1'de yarışmaya başladı. 2008 Monza'da kariyerinde ilk kez pol alıp yarış kazandı. Yavaş arabasıyla yağmurda yaptıkları herkes için çok etkileyiciydi. Genç Sebastian sezon genelinde de çok iyi bir performans sergilemişti. Vettel gösterdiği iyi performansla birlikte 2009 yılında David Coulthard'ın yerini aldı ve Red Bull'da Mark Webber'in yeni takım arkadaşı oldu. İlk sezonunda 4 yarış kazandı ancak şampiyonayı Jenson Button'ın ardında ikinci sırada bitirdi. 2010 sezonu ise Vettel ve Red Bull'un dominasyonunun başlangıcıydı. Sezonun ilk galibiyetini Malezya'da aldı Seb. Japonya'ya kadar sadece 2 galibiyet alıp şampiyonada 3. sırada olsa da son 4 yarışta 3 pol alıp 3 de yarış kazanarak Formula 1 tarihinin en genç dünya şampiyonu oldu. 2011'de artık kendisi için yeni Schumi deniyordu. Gerçekten de onunki kadar dominant bir sezon geçirmişti. Pek tabi yine şampiyon olmuştu. 2012. Herkes acaba bu sefer kaybediyor mu diye düşünürken son yarışta 20. sıradan 6. sıraya kadar yükselerek şampiyonluğa yetecek puanları aldı ve kariyerinin 3. şampiyonluğunu elde etti. 2013'e geldiğimizde yine çok dominant bir sezon ve gelen 4. şampiyonluğu görüyoruz. Seb artık Formula 1 tarihinin elit isimlerinden biri olmuştu. Yeni kuralların ardından dominantlığını kaybeden Red Bull, Seb'le korkunç bir sezonu geride bırakmıştı ve artık ayrılık iddiaları günden güne artıyordu.
Vettel'in Ferrari sevgisi hep biliniyordu. Hayalinin Ferrari olduğunu da asla saklamıyordu. Niyeti kariyerinin bir bölümünde idolü Schumacher gibi kırmızı tulum giymekti ve nihayetinde de 2015 sezonu için Ferrari ile anlaşmaya vardı. Sezonun henüz ikinci yarışında Malezya'da Ferrari'si ile kazandı. Düşünün, Alman bir efsaneniz var ve onun veliahtı olan başka bir Alman Ferrari ile çıktığı ikinci yarışını kazanıyor. Tifosi için durumun ne kadar heyecan verici olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. 2015 ve 2016 Ferrari ile geçiş sezonuydu. Ancak performansı rekabetçi bir araçla ne yapar sorusunu hep akıllara getirdi. 2017 sezonunda takım rekabetçiydi. Ancak Singapur'daki kaza sezonun dönüm noktası oldu. Vettel sezon sonuna kadar sadece bir yarış kazanabildi ve şampiyonluğu ezeli rakibi Lewis Hamilton'a kaptırdı. Üçüncü başarısız sezonuydu ve artık atılacak zarlar azalıyordu. 2018 sezonunda hem Vettel hem de Ferrari kendini toparladı ve sezonu iyi devam ettirdi. Ta ki Almanya'ya kadar. Hali hazırda 8 puanla önde olan Vettel için farkı açmak adına büyük bir fırsat vardı. Ancak Seb kariyerindeki en büyük hatayı yaptı ve yaptığı kazayla beraber yarışı puansız kapattı. Takıma olan güvenini ve en önemlisi kendine olan güvenini kaybetmişti. Hem Ferrari hem de Vettel sezonun kalanında iyi işler yapamadı ve Lewis Hamilton 5. kez şampiyon oldu. Vettel ve Ferrari'nin hikayesinin umut dolu olan kısmı maalesef buraya kadardı. Bu büyük aşk hikayesi Vettel'in yeni ve genç takım arkadaşı Leclerc'e 2 sezon ard arda yenilmesiyle son buldu. Vettel kariyerindeki son galibiyetini 2019'da Singapur'da aldı ve o günden sonra bir daha yarış kazanamadı. Sezonun son yarışında da duygusal bir şarkıyla çocukluk aşkına ve hayallerine veda etti.
Voi siete la squadra rossa, appassionati, arrenderete mai. La mia fermata sta arrivando, mi è piaciuto stare con voi. Sentito la vostra magia, una sensazione straordinaria. Ragazzi, mi ringrazio per avermi, mi mancherete. Un saluto a tutti voi a Maranello, meritate, menzionato qui. E adesso io quasi quasi dirò addio e auguro il meglio. Auguro di essere felice, ma di più essere sano. Tarara, tarara. Grazie.
Hem tifosi için hem de Vettel için çok acıklı biten bir aşk hikayesiydi bu. Vettel'in Aston Martin kariyeri de birkaç saf hız performansı dışında takımın araç konusundaki beceriksizliği sebebiyle konuşmaya değmeyecek kadar kötü geçti. Vettel'in bir süredir sosyal olaylara daha fazla ağırlık verip bu sporu tamamen eğlence ve farkındalık yaratmak adına kullanmasından yavaş yavaş emekli olabileceğini hissediyorduk. Nitekim 2022 Macaristan Grand Prix'si öncesinde de bu kararını sabahında açtığı Instagram hesabından insanlara duyurdu. Vettel bu sporun her daim göz bebeğiydi ve tifosiye verdiği umut, getirdiği heyecan asla unutulmayacak. Bazen onun için acaba bizi kandırdı mı dedik. Bazen de ona çok inandık. Ancak gerçek şu ki o 4 kez dünya şampiyonu ve tarihteki en başarılı pilotlardan biri. Kendine özgü üslubu, farklı karakteriyle hiç kuşkusuz Formula 1 tarihinin en önemli efsanelerinden biri olarak anılacak. Biz de videomuzu onun hep akıllarda kalacak sözüyle bitirelim. Herkes Ferrari taraftarıdır. Öyle olmadığını söyleyenler bile Ferrari taraftarıdır.